Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bakara suresinin 144. ayet-i kerimesinde kalmıştık. Ey Habibim, yüzünün, senin yüzünün, senin yüzünün olduğu için, senin yüzün olduğu için birinci nazanun geldi. İkinci nazanun tamlayan eki. Yüzünün göğe çevrilip, çevrilüp diye yazılıyor. İp, up ekleri vav ve b ile durduğunu muhakkak görüyoruz. Artık seni hoşnut olacağın, yine tamlayan eki, bir kıbleye elbette döndüreceğiz. Bakın döndür derken y ile yazıldı. Döndür şeklinde. Bundan sonra, sonra nazanlığına, so kalın olduğu için, o kalın sesli olduğu için sat geldi. Yüzünü, tamlama var burada. Mescidi Haram'a, yanlış söyledim. Mescidi Haram tarafına, yani Kabe'ye çevir. Ey müminler! O halde siz de nerede olsanız, bakın nazanlun geldi, siz olsanız, artık namazda yüzünüzü onun tarafına çevirin. Burada haşiye var. 3. Ona hemen bakalım. Uzun bir haşiye. Evet. Vaktin evvelinde Kabe'yi hayalen nazara almakla namaz kılmak menduptur ki birbirine giren daireler gibi beytin, yani Kabe'nin etrafında teşekkül eden safları, oluşan safları görmekle yakın saflar beyti ihata ettikleri, yani kuşattıkları gibi en uzak safların da alemi İslam'ı tamlama ihata etmiş olduğunu hayal ile görsün.
Devam ediyoruz. Uzun biraz. Ve o musallada, yani musalla ne demek? Namazı kılanda. Musalli o zaman. Namazı kılansa musalli. Musalla namaz kılınan. Musalli de namazı kılanda o saflara girmekle o cemaati uzmaya, o büyük cemaate. Cemaat müennes olduğu için uzma da müennes geldi. Büyük cemaate dahil olsun ki aitlik eki ki olanlar Y ile, diğerleri H ile demiştik daha önceki videolarda. Olmakla olsun ki o cemaatin icmaı ve tevatürü, ne demek bu? Aynı fikirde ittifak etmeleri. İcma ve tevatür o manaya geliyor. Onun namazda söylediği her davaya ve her sözüne bir hüccet ha ile ve bir bürhan, delil olsun. Örnek geliyor. Mesela namaz kılan elhamdülillah dediği zaman sanki o zamanda o cemaati uzmayı, o büyük cemaati teşkil eden, oluşturan bütün müminler, bütün inananlar, iman edenler, evet doğru söyledin diye onun o sözünü tasdik ediyorlar, doğruluyorlar. Ve bu tasdikler, bu onaylamalar, hücum eden evham, evham vehimlerin çoğulu, zaten yazılmış vehimlere diye, ve vesveselere karşı manevi bir kalkan vazifesini görür. Ve aynı zamanda bütün hasseleri, bütün o duyguları, latifeleri, hasseleri yani hisleri ve latifeleri ve duyguları o namazdan zevklerini ve hisselerini alırlar. Yalnız musallinin Kabe'ye olan şu hayali nazarı kastı olmamalıdır. Kasti olmamalıdır. Tebi'i yani kasti olmayan bir şuurdan ibaret bulunmalıdır. Allah'a emanet.